Sevgili kardeşlerim, haftanın peraşası Şemini. Konu olarak kaşerut, yani Yahudi mutfağı. Bazı hayvanlar yenmesi yasak oldu. Bazı hayvanlar yasak olmadı. Kanatlı hayvanlarda dahi ve balıklarda dahi bir ayrım esasları vardır. Sağlık veya hijyen kuralları olarak düşünülebilir ama esası bu değildir. Tora'nın amacı bir sağlık kitabı değildir. Tora'nın amacı bir eğitim, yani yol gösterici bir kitaptır. Ve bu yol gösterici kitabın bazı olayları bizleri yolumuzu tayin etmek için ayrım konuları vermiştir. Mekruh hayvanları yemeyeceksin. Balıklardan pullu ve yüzgeçli olacak şekilde. Kanatlılarda da keza kaideler konmuştur. Bütün bu ayrımlar sağlık için değildir. Bütün bu ayrı ayrı olan detaylar yemeğimizi kontrol edelim. Hemen bunu buldum oturacağım yok. Evvela inceleyeceğim, bakacağım ve ona göre yiyip yemeyeceğimi karar vereceğim. Bir ilginç olayı da başımdan geçtiğini anlatacağım. İngiltere'de ben bir hahamlar toplantısının kongresine gitmiştim ve dönüşte son gün uçağa gitmem lazım. Karnım aç ve ne yiyeceğimi bilemiyorum. Oxford Street denen büyük bir caddeden geçerken bir pastane görüyorum. Şimdi güzel bir pasta gördüm. Pasta diyor ki ye beni. Yok. Bakalım nereden yapılmış? E ne var? Ben hayvansal değil, bir ürün değilim. Yok. Hangi yağdan olur? Hangi yağdan olmadığını ben bilmem lazım diye kendi kendime konuşuyordum veyahut da düşünüyordum. Pasta bana bakıyor, ben de pastaya bakıyorum. O anda tesadüfen bir hahama rastladım. Ha dedim, buralarda bir koşer lokanta var mı? Evet, tabii buraya ileride. Ve cidden o lokantaya gittim ve çok güzel bir ziyafet çektim kendime. İşte bu kendi kendime bir düşünce geldi. Sen benim için aç kaldın. Çünkü Tora'da yasakladığım şeyleri yememen için bir harekette bulundum. Ben de buna karşılık mükafat sana güzel bir restoran, kaşer bir restoran götürürüm ve yemeğimi yerim.
Aynı şekilde başka bir buna benzer bir olayla karşılaştım ben bizzat. Rahmetli David Aseo Hahambaşımızın evine büyük bir hahambaşı gelmişti İsrail'den. Ve biz o zamanlar makbul güzel bir balık olan kılıç balığı takdim ettik. Kılıç balığında haham şüphelendi, bu, bu, bu bunda pul var mı? Nasıl olur ve kaşer? Evet, bizim geleneklerimizde bu vardır. Ve tespit ettik ona haham e, bir Tivya'da hahamın Kenes'te kitabında ki bu tecrübe edilmiştir. Bu balığın denizdeyken yaratılışında pullar vardır ama belli bir süre veyahut da denizden çıkarken pullarını döker, geleneğini vardır bize. Aynı şekilde palamut falan. Şimdi bu bütün ayrımlar ne için? Pasuk dedi Leavdil ben atame ben atahor. Mekruh ile saf ile olmayan ile safı ayıracaksın. Bene kayane helet bene kaya şerlote akıl. Hangi hayvanı yesin ve yiyemezsin. İşte bütün bunlar sonunda bunu diyor. Vitem kedoşim ki kadoş ani. Ben nasıl kutsalsam siz de kutsallığın. Kutsallık ile yemeğin ilgisi nedir? İşte bu sondaki kelime le abdil. Ayrım yapmak. Onun için biz Amida'da bir duamız vardır. Ata honen la tam dat. Tanrım sen bizlere düşünce, beyin süzgecini verdin bizlere. Ki hareketlerimizde kontrol edelim ve ne yapmamız gerekeni de bu şekilde yapalım. Tersi bütün bu ayrımlar insanı daha saflaştırır ve daha güzelleştirir. Şimdi biz daima güzelliği bekliyoruz. Tanrı'ya duamız daima güzelliği göstersin bize. Güzel günler göstersin. Kötülükten bizi ayırsın. Huzurlu bir şabat dileğiyle hepinize şabat şalom.